Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram, Hafız İbn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı eserde okumaya devam ediyoruz. Kitabul Cenaiz bahislerinde, cenazelerle ilgili bahislerde beş yüz seksen yedi nolu hadis-i şerifte okuyoruz. Ve an Avf İbn Malik radıyallahu anh gale salle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala cenaizeti fehafazdu min duaihi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir cenaze üzerine namaz kıldı ve ben onun duasını, duasından bir kısmını ezberledim. Allah'ım mağfir lehu verhamhu. Allah'ım onu bağışla ve ona acı, merhamet et. Ve afihi, ona afiyet ver. Vafu anhu, ve ondan af, affeyle. Ve ekrumu nuzulahu, onun konakladığı, konduğu yeri e, e, mükerrem kıl, e, şerefli, üstün kıl. Ve vasi'u medhalhu, onun girdiği, dahil olduğu bu yeri geniş tut. Vaksilhu bil ma'e ve selci vel bered, onu suyla, karla ve bu doluyla yıka. Ve nakki ve nakihi, onu arındır. Min hataya, onu hatalardan arındır. Kema yunakki sevbil ebyedü minet denes. Beyaz temiz elbiseyi kirden arındırıldığı gibi sen de onu hatalarından arındır. Ve ebdilhu daren hayre min darihi. Onun yurdunu, darını kendi yurdundan, darından daha hayırlı kıl. Ve ehlen hayre min ehlihi. Onun ehlini ona kendi ehlinden daha hayırlı bir ehil, bir aile nasip eyle. Ve adhulhul cennet. Onu cennete dahil et. Ve qihi fitnetel kabr. Onu kabir fitnesinden ve azabın nar, ve ateş azabından koru. Revahu Müslim. Müslim'in rivayet ettiği hadis-i şerif. beş yüz seksen yedi nolu hadisi bir daha okuyorum. Avf İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre de, demiştir ki, demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir cenazenin namazını kıldı. Ben de onun okuduğu duadan şunu ezberledim, hafzettim.
Manası, okunan duanın manası, Allah'ım onu mağfiret eyle, ona acı, ona afiyet ver, onu affet ve onu güzel güzel ağırla, yerini geniş kıl. Onu su ile, karla ve dolu ile yıka, onu günahlardan beyaz elbiseyi kirden parlattığın gibi parla, pakla, onu dünyadaki yurduna bedel daha hayırlı bir yurt, dünyadaki ailesinin ardından daha hayırlı bir aile ihsan et. Onu cennete koy, onu kabir fitnesinden ve ateşten koru. Bu hadisi Müslim rivayet etmiştir. Ravinin bu duayı ezberlemesi iki e, ihtimalle biriyle olmuştur. Ya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem duayı aşikar okumuştur da ondan e, işiterek bellemiştir. Yahut Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gizli okumuştur fakat namazdan sonra ravi onu hangi duayı okuduğunu sormuş ve ondan e, dinleyerek ezberlemiştir. Fukaha Hazret, Hazretleri duaların gizli okunmasını e, mendup saymışlardır. Mamafi duayı okuyan aşikar e, okumakla gizli okumak arasında muhayyerdir diyenler olduğu gibi gündüz okunan dualar gizli, gece okunan dualar aşikar olur diyenler de vardır. Cenazeye e, okunan dua halisane ve samimi olmalıdır ki zira Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vahlus lehu dua, onun için halisane dua edin buyurmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet olunan, sabit olan duaları okumak elbette daha iyidir. Bu hususta varit olan hadislerin en sahihi bu okuduğumuz duadır. Bundan sonra okuyacağımız dua da böyledir, sahihtir. Böylece Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin namaz, cenaze namazında okuduğu duayı görmüş olduk sevgili kardeşler. Şunu da öğrendik ki cenaze namazı sırasında okunan dualar var. Kur'an'dan ve sünnetten okunan dualar hepsi güzeldir. Bu okuduğumuz dua da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen sahih ve e, sünnet olan bir duadır. Bu konuda başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Estevdiyullâhe dinekum ve emanetikum ve havatime amalikum. Allah'a ısmarladık.